Verdim ilacı Emre'ye.
O zaman bir iki saat etkisini gösterir.
Ya Levent, oğluma bir şey olmaz değil mi?
Merak etme Suna dedim ya. Ben böyle bir şeyin olmasına izin vermem zaten.
Haklısın haklısın da yine de biraz tedirginim. Bebek sonuçta.
Hiç merak etme. Kötü bir şey olmayacak. Birazcık ateş çıkacak o kadar. Bu arada evde her şey yolunda değil mi? Yani bir sıkıntı yok.
Yok yok. Herkes nikah hazırlığında.
Güzel. Suna, çok az kaldı.
<laughs> Az kaldı.
Melih dur artık ya. Dur! Yeter! İmdat! İmdat!
Gerçekten istemiyor musun beni? Gerçekten bırakacak mısın? İyi düşün Banu. Bu bizim son şansımız.
Biz son şansımızı çoktan harcadık Melih. İkimiz de çocuk değiliz artık. Beni eve götür.
Emin misin?
Evet eminim.
Peki. Sen bilirsin.
Abi, yine mi uyumadın sen?
Ne suyum be Elif ya. Gözümü kapatır kapatmaz aklıma Banu geliyor.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Bir şey olmadı. Hayatta en çok sevdiğim kadın artık beni istemiyor.
Allah Allah. Ev toplanacak zaman mı Sabiha? Kızın evleniyor kızın.
Ama ne yapayım? Sanki ben bilmiyorum evlendiğini.
Ağlıyor musun sen ya?
Yok ya, ne diye ağlayayım Kazım?
Sanki sen ağlamıyorsun. Gece duydum sesini.
Kocaman kız oldu. Çocuğu bile oldu ama Banu benim gözümde hep çocuk. Dün ulaşamayınca aha dedim tamam. Bu kız gene bir delilik yapıyor. Çok şükür bulundu da rahatladım.
Duydum işte. Kuş yuvadan uçuyor Kazım. <laughs>
Anne, baba.
Gel kızım gel.
Anneciğim, babacığım ya yapmayın ama.
Annem.
Oho! Baba, anne. Yahu siz şimdiden böyle ağlarsanız nikahta ne yapacaksınız? Hadi baba hadi.
Hadi biz berbere gidelim hadi yürü.
Şu saçımı toplattırayım ben de hadi.
Sınam. Sınam sen de gel bakayım şöyle. Oğlum paşam paşam. Lan nasıl özleyeceğim ben bundan nasıl ayrılacağım?
Anne ayrı kalmayacaksınız ki ben sık sık getiririm. Değil mi? Oo, oo, getiririm ben sana torununu. Abla ateşi mi var onun?
Yo.
Oo! Hadi anam, erkekler berbere gidiyor, siz hala burada oyalanıyorsunuz.
Ay tamam doğru vallahi geç kalıyoruz. Daha gelin şerbeti falan hazırlanacak.
Oy. Hadi.
Abla sen onu bana versene mi?
Aa, boş ver Banu. Hadi sen hazırlan. Kuaföre gitmeyecek miydin? Pelin gelecekti hani.
E, tamam sen de gelmeyecek misin?
Ben ben evde kalayım. Emre'ye bakarım. Annemin çok işi var. Ee, saçımı da artık kendim yaparım.
Ay canım ablacığım ya. Ne fedakarlık yapıyorsun benim için. Tamam o zaman. Seni seviyorum.
Tamam anneciğim. Tamam. Az kaldı. Gideceğiz buradan.
Oğlum, ne kadar yakışıklı olmuşsun böyle.
Aşk olsun yani. Normalde yakışıklı değil miyim anne ben?
Olmaz mısın çocuğum? Ama damatlık sanki başka türlü yakışmış.
Hay Allah.
Anne sen ağlıyor musun? Ya yapma böyle ama bak bugün benim en mutlu günüm, tamam mı?
Aa, aa. Anne baba olmayan bilemez ki çocuğum.
Babamla konuştum. Uçağa biniyorlardı. Eda sabahın beşinden beri geç kaldık diye söylenip duruyormuş. Onu anlattı.
Ben tembih ettim. Babana kırk defa söylemezsen uyanmaz. Sanki bilmiyorsun. Maazallah geç kalırlardı yoksa.
E bak böyle giderse biz geç kalacağız. Hadi çıkalım, ben seni kuaföre bırakayım, oradan da arabayı süslerim.
Peki çocuğum.
Ateşin iyice çıktı. Kimse anlamasın, tamam mı oğlum? Aa.
Hmm. Şöyle biraz daha dökelim de gül gibi koksun mis gibi.
Ya dur tamam. Tadını değiştireceğim.
Ay tamam tamam hadi. İyi o zaman ben kızların odasına geçeyim de hazırlanayım bari. Ben... Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Banu yok mu?
Geç içeride.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ya Banu, hazır gelmişken bir Emre'yi göreyim. Ne zamandır çok merak ediyorum.
E bu vesileyle hadi yeğenini gör bari. Geleceğim geleceğim dedin ama nerede? Hadi gel.
Ay Banu, bu çok tatlı. Alabilir miyim?
Hoş geldin Pelin'cim.
Teyzesinin bir tanesi.
Abla bir an önce sen de git hadi hazırlan. Annemlerin işi bitmek üzere.
Yok ya, daha vakit var. Asıl siz hazırlanın ya. Gelin başı kaç saat sürüyor biliyor musun sen? Benimki üç saat sürmüştü.
Aman yok, ben seninki gibi topuz yaptırmayacağım. Hem provasını da aldık.
Banu ya. Bu çocuğun ateşi mi var? Yine havale geçirmesin.
Ay olabilir mi ki ya?
Yok ya, annem misafir gelecek diye sobayı yaktı ya. E pişti çocuk tabii.
Ondan mıdır?
E ondandır tabii canım, neden olacak? Ay ben alayım da bunu almasın. Hadi hazırlanın siz de.
Ya sen şimdi gelin mi oluyorsun? Hii. Canım arkadaşım benim.
Ay, iyi ki varsın Pelin ya. Asıl sen benim canımsın.
Aa yavrum sen hala hazırlanmamışsın. Hadi hadi. Kızlar gelecek. Oğlan tarafı da düşmüş duruyorlar. Hadi. Ay. Kazım'ın bunun ateşi var.
Bakayım. Anam hakikaten var ya.
Çocuk bu ya. Çıkar da iner de ateşi.
Kazım'ın baksana bir ya. Yok ateşi var.
Vallahi var. Ne yapsak?
Baba baba hastaneye falan götürmek lazım. Yine havale geçirirse çocuk.
Ay yavrum ya.
Her şey yolunda. Ateş bayağı var.
Kimse fark etmedi.
Banu fark eder gibi oldu ama geçiştirdim. Tam böyle çıkarken ateş var ben evde kalacağım diyeceğim. Sen ne durumdasın?
Ben çantamı hazırlıyorum. Suna. Çok az kaldı. Sen, ben, Emre.
Madem birlikte olamıyoruz, o zaman karşılıklı içeriz Banu. Mutluluğuna.
Alo canım. Biz hazırız. Siz ne yaptınız?
On dakika sonra oradayız canım.
Tamam bekliyoruz. Hoşça kal.
Banucuğum ya, yanlış anlamazsan bir şey soracağım.
Sor hayatım.
Bana pek heyecanlı görünmedin. Yani bu durumunun Melih'in nikahta yaptıklarıyla ilgisi var mı?
<sighs> Ben Can'ı seviyorum Pelin. Melih'le bir geleceğimiz olmadı. Olmayacak da. Yani için rahat etsin. Heyecandan böyleyim.
Tamam. Sen mutlu ol da gerisinin hiçbir önemi yok. Ay, melek gibi oldun kızım ya. Ayrıca beni nikah şahidin yaptığın için de çok teşekkür ederim.
Can'ın babasıyla tanışacağız nihayet. Nikaha kalır mı bu işler arkadaş?
Hastaymış işte adam Kazım'ım. Ne yapsın adam?
Oo Banu.
Yavrum. Allah nazarlardan saklasın.
Ay maşallah maşallah. Huh sana. Maşallah.
Ay Şükran teyze ne yapıyorsun ya? Aa babacığım.
Tam sırası. Ya ben sobadan dedim ama düşmedi Emre'nin ateşi.
Ya. Uf, inanmıyorum ya.
Hay Allah. E ne yapacağız?
Olmadı ben kalırım artık Emre'yle evde.
Olur mu öyle şey ya? Kardeşinin düğününe gelmeyeceksin mi?
Anne ne, ne, ne yapalım yani çocuk hasta mı olsun iyice?
E kız doğru söylüyor. Suna da sonra videodan izlesin.
Ama oğlum da benimle beraber olsun istiyordum ben.
El kadar bebe. Ne anlar nikahtan kızım? On dakika sürecek zaten.
Ya biz yokken hastalanırsa iyice?
Bir şey yok. Merak etme ben tedbir olsun diye diyorum.
İyi tamam. Öyle madem kalın evde.
Halacığım.
Bu ne güzel sürpriz. Geç.
Ya yakınlarda bir arkadaştan not almaya gelmiştim de geçerken seni de göreyim dedim.
İyi yapmışsın.
Ya halacığım bu ne şıklık böyle?
Teşekkür ederim. Banu'nun nikah yemeği var da oraya gideceğiz.
Ha. Banu evleniyor mu?
Hı hı.
Can'la mı?
Hı hı. Banu'yla yaşadıklarından dolayı hala üzüntü duymuyorsun değil mi?
Yok canım. Allah kurtardı beni. O beni kandıracak birini bulmuş.
Hadi neyse. İçecek bir şey ister misin?
Olur.
Tamam, kahve yapıyorum.
Tamam.
Ya komşulara falan bıraksaydık. Yani Suna da hiç olmazsa kardeşinin mutlu gününde yanında olurdu.
E isterseniz ben kalıp bakayım.
Gerçekten kalır mısın?
Tabii canım.
Ay çok teşekkür ederiz vallahi.
Ay yok Şükran teyze, Suna baksın daha iyi.
Ha, bunlara da iyilik yaranmıyor.
Geldiler.
Baba ocağının kapısı sana her zaman açık yavrum. Bir sıkıntın olursa kapı gibi babam var, unutma.
<laughs>
Banucuğum, ne kadar güzel olmuşsun böyle.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Müsaadenizle biz gelinimizi almaya geldik.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a emanet ol kızım.
Babam.
Banu bundan sonra senin namusundur oğlum. İyi bak kızıma. Sakın üzme onu.
Merak etme Kazım baba. Onu gözümden bile sakınırım ben.
Babamın kızları pek değerlidir ha bacanak, ona göre.
Can, Emre'nin ateşi var, gelemeyecek.
Yapma ya.
Evet, Suna yanında kalacak.
Ee, ay geçmiş olsun. Önemli bir şey değildir umarım.
Yok yok. Evde kalınca iyi olur şimdi o.
Kız o kadar şerbet yaptırdın bana. Hadi ver dünürüne de bir an evvel çıkalım.
Kafamı kaldı bende. Hadi tamam. Dur benim kızım.
Afiyet olsun. Siz de yavaş yavaş kalkın. Vakit geliyor.
Hadi baba. Hadi.
Kazım Bey vazgeçecek diye korkuyorum.
<laughs> Kuşlar bile yuva kuruyor Zerrin Hanım. Elbet çocuklar da uçacak yuvadan.
Evet öyle. Eşim de kız babası gibi sanki. Sizin gibi duygusal biri.
Ben yetişirler sanıyordum ama nikahta tanışacağız demek ki eşinizle.
Kazım baba uçakta yer bulamamışlar o yüzden.
Ay anne, ateşi var mı hala?
Banu tamam, panik yapma. Bak Suna yanında kalacak, merak etme.
Ay elimde değil, ne yapayım Can? Allah. Bak ateşi falan çıkarsa hemen ara bizi, tamam mı?
Tamam, bir şey yok, merak etme sen.
Ya biz geç kalmıyoruz değil mi?
Evet, çıksak iyi olur.
Cümle alem duysun bu evden gelin çıktığını. Aha şimdi sokakta avaz avaz bağırıp da ilan da etmezsem bana da şükran demesinler.
Kızım dur, akşama göreceğiz zaten.
Ay anne niye bilmiyorum ama içime böyle bir hüzün çöktü.
Yavrum o anandan babandan kardeşinden ayrılmanın hüznü. Banu sakın ağlayayım deme ha, sonra makyajın akar.
Dünyanın en güzel gelini o.
Çok mutlu ol, tamam mı? Ben... Ben yanında olamadığım için çok üzgünüm.
Olacak her şey için beni affet Banu. Bunu kendimden çok Emre için yapıyorum. Oğlumla artık gerçek bir aile olacağız.
Ya Banu bu gelinlikleri bu kadar kabarık yapmak zorundalar mı? Bak karım yanıma oturamıyor.
E, gelinlik dediğin kabarık olur.
Ama sen hep gelinlik. Çok güzel olmuşsun böyle. Canım daha iyi misin sen?
Ya belli etmemeye çalışıyorum Can. Ama aklım Emre'de yani.
Merak etme Banu. Emre emin ellerde. Suna senin kardeşin. Güvendedir. İkimiz de biliyoruz bunu. E hadi bakalım şimdi biraz söylenen, panikleyen gelin ol. Adettendir.
Şükran teyze anneni çıldırtıyor değil mi?
O değil de her şeyin sonunda bir adettendir demiyor mu? Aslında çok tatlı kadın bakma.
Ya sorma, çok tatlıdır. Yok be. Bir tek süpürgesi eksik. Cadının teki o. Hoşça kal Melih.
Bu kim ya? Oo. Kim olabilir ki? En büyük hayranım Gizem. Efendim canım.
Merhaba.
Hala merhaba diyor ya. Ya Gizem. Hala ne işin var senin burada ya? Laftan anlamıyor musun sen?
Melih, ben sensiz yapamıyorum. Bak izin ver gireyim içeri, ne istersen yaparım söz. Hem bak senin için neler yaptım.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Ben artık yaşamıyorum Gizem. Tamam mı? Yani Banu yoksa ben de yokum. Ama yok hala gireceğim diyorsan da buyur geç. Sonra uyarmadı deme de.
Az önce. Konuştuğumuz gibi Emre benimle kaldı.
Harikasın Suna. Başardın demek.
Hiçbir şey fark etmediler biliyor musun? Emre'nin de ateşi düştü. Çok iyi.
Çok iyi. Plan tıkır tıkır işliyor. Bak her şey çok güzel olacak Suna. Sana söz veriyorum. İkinizi de çok mutlu edeceğim.
Biliyorum biliyorum. Hadi gel de bir an önce gidelim buralardan.
Tamam, çıkıyorum hemen. Başardım abla. İkimizin de istediği oldu. Başardım.
Ne oldu oğlum, niye durdun?
Ya Kazım baba, evrakları ben sizde unuttum galiba.
Ay yanına almış mıydın? Evde unutmuş olmayasın.
Almıştık, çok iyi hatırlıyorum.
Ben masanın üzerine koyarken görmüştüm.
Ya tamam, ben gidip alırım şimdi.
Yok ya, olur mu öyle şey? Sabiha ara Suna'yı getirsin.
Oğlum zaten hasta baba. Çıkmasın onlar dışarı.
Ay Kazım doğru söylüyor. Sen git yani ha.
Baba annem haklı. Atla da biz alıp gelelim.
İyi tamam, siz gidin. Nikah memuru masaya oturmadan biz yetişiriz evvelallah.
Sağ ol Kazım baba.
En doğrusu bu. En doğrusu bu. Emre için en iyisi bu. Senin benim gibi bir anneye, Levent gibi bir babaya ihtiyacın var. Biz de mutlu olmayı hak ediyoruz. Nerede kaldın Levent?
Tamam Suna, telaşlanma, geldim işte. Hazır mısın sen? Hadi valizini al da çıkalım. Annenin vasiyetini yerine getireceğim dayıcığım.
Suna. Suna iyi misin? Her şey yolunda mı? Suna.
Yolunda.
Bunlar kim ya?
Ne oldu baba?
Suna değil mi o? Yanındaki de o Deyyus.
Baba ko- koş, bunlar kaçıyor.
Suna!
Baba.
Suna çabuk. Suna bin.
Suna! Suna! Suna nereye? Suna! Suna!
Babam.
Suna sakın açma telefonu. Merak etme. Geçecek hepsi.
Yok, açmıyor.
Biliyordum ya. Ne olacağını biliyordum.
Neyi biliyordun?
Sen kızını masum mu zannediyorsun baba? Ha? Ah, ben niye içkiye, niye kumara düştüm zannediyorsun sen? Aldattı beni Suna, aldattı baba.
Ne diyorsun sen Volkan?
Kimse boynuzlu demesin diye bir şey diyemedim. Sesimi çıkaramadım. Vazgeçer, hatasını anlar dedim ama...
Suna! Nasıl yaparsın bize bunu Suna? Hem de sütü bozuk herifle bir olup nasıl yaparsın? Yakalamamız lazım bunları.
Üf, ay aksilik üstüne aksilik ya. Hayırlısıyla kıyılsaydı şu nikah.
Merak etme Banu. Hiçbir şey bugün karım olmanı engelleyemeyecek. Babam evrakları getirir.
Aklım Emre'de kaldı zaten.
Allah tam bozulacak zamanı buldu. Olmuyor mu hemşerim?
Yok abi, su kaynatmış.
Anasını satayım ben böyle işin. Kaçırdık elimizden.
Plakayı da alamadık. Ya baba sen gördün mü, hatırlıyor musun plakayı? Baba Banu'yu ara. Çocuğu kaçırıldı. Şimdi nikah zamanı falan değil.
Efendim baba. Ay ne olursun evrakları bulamadığını söyleme.
Banu. Geri dönün kızım. Emre kaçırıldı.
Ne? Nasıl yani? Suna nerede?
Allah belasını versin onun. O kaçırdı torunumu. Levent denen o aşağılık herifle bir olmuş abla.
Suna Levent'le beraber Emre'yi kaçırmış Can.
Hay Allah.
Kaybettirdik izimizi.
Can ne olursun çabuk. Çabuk gidelim. Çabuk Can çabuk. Oğlum Emrah.